Merhaba ben troll. Köylüler bizi köyden kovdular.
Neymiş efendim, köyde huzursuzluk çıkarıyormuşuz. Siz şu adama baksanıza, melek gibi adam, yüzünden nur akıyor canım dedem. Bu adam ne gibi bir huzursuzluk çıkarabilir? Siz söyleyin. Benim canım dedemin girdiği yere bereket ve bolluk gelir. Öyle bir insandır yani, öyle nurlu.
Bizi nasıl köyden kovarlar evlat?
<laughs> Ben de anlamadım dedi. Dolapta yiyecektim. Elektrik olmadığı için dolaptaki etler de çürümüş. Yapacak bir şey yok dede. Bunları yiyeceğiz artık. Yalnız toprakta biraz mineral varmış. Solucanı çıkartalım.
Dede artık bir şeyler
yapmamız gerekiyor. Yoksa açlıktan öleceğiz. Bizi köye almıyorlar.
Bizim köye girmemiz
yasaklanmış. Her yere resmimizi asmışlar. Köyün girişini de kapattılar.
Zaten dedem ve ben de
istenmediğimiz yere girmeyiz. Öyle karakterli, öyle onurlu insanlarızdır biz.
Şuna bakın,
iki tane de kerizi güvenlik diye koymuşlar. Zaten bu köye de girmem, gelip ayağıma kapanıp benden özür dileyecekler. Onda ne olur gir, ne olur gir, o zaman girerim belki.
Şimdi köyün içerisini kontrol etmek için hazırsanız kılık değiştirip köye gireceğim. Kafama da bu maskeyi takacağım. Takalım.
Hiç merak etme dede, mutluluk yuvamıza, evimize geri döneceğiz. Bizi bu hale düşen şu yavrucu adama acımıyorsunuz. Acımasız vicdansızlar.
Bu köyler onlar
için yaptığımız bütün iyilikleri unuttu. Tamam, her şeyi unuttunuz da dedemin o nitrogliserin oranını belip yakıcı etkisini artırdığı bombayla sizi havaya uçurduğunda mı unuttunuz? Bu iyiliği size başka kim yapar la? Doğru evlat, doğru, havaya uçurmuş birinin kolu bacağı kol.
Dede bunlar
iyilikten anlamıyor galiba. Gururumu incittiler evlat. Bundan sonra da bomba falan yapmam. Dedemin gururunu incitti. Gelin görün ki dedem de o gurur denen şeyden fazlasıyla da bulunur.
Şimdi kim bilir
biz köyde olmadığımız için kötülük almış başını gitmiştir. Köyde herkes suç işliyordur, kötülük yapıyordur.
Ama biz olsaydık
hiç kimse kötülük yapmazdı.
Dur bakalım.
Ben köye girecektim de abi. Mahmut bu adam değil, bu köye girebilir.
Bu görmüş olduğun adam köyde kötülük işliyor.
Bu adam Allah'ın belası bir adamla, lanet olsun. <laughs> Beddua okuma, belki iyi birisidir bak. Oo, açıldı. Girelim.
Tamam, sen girebilirsin köye, dikkatli ol.
Köyde kötülük işlemek yasak. Yazıklar olsun bu köylere verdiğimiz emeklere. Sonunda huzurlu hamak keyfi yapıyorum la. Aman Allah'ım, şu ortalığın haline bakın. Köyler güneşleniyor. Mahmut sonunda huzurlu bir gün geçiyorum. Güneşleniyor, mutlu bir gün. Oh, keriz dedesi diyor.
Benim dedeme siz nasıl
keriz de, siz şu yüze baksanıza, siz böyle yakışıklı bir insan gördünüz mü hayatınızda?
Benim dedem
çok yakışıklı, şu karizmaya baksanıza siz. Bu ne?
Olamaz, beni arıyorlar, yakalayana yüz elmas. Sadece yüz elmas mı? Ben o kadar değersiz birisi miyim la? Köyün orta yerinde benim heykelimi yakıyor. Acımasız vicdansızlar. Size yaptığım iyiliklerin karşılığı bunlar mı olacaktı? Aa, burada ne oluyor? Mahmut sonunda piyano çalıyor. Müzikle ilgilen, sanatla ilgileniyor. Ben de resim yaptım. <laughs> Köyde kovduğumuz kerizler yüzünden köyümüz muasır medeniyetler seviyesinin yüz yıl gerisinde kalmış. Mesela telefonun icadından yeni haberimiz oluyor. <laughs> Belki de sizin iyiliğiniz için yapmıştır.
En sonunda onun kötü bir insan olduğunu
anladık da kurtulduk. Allah'a şükürler olsun. Oyunlar oynuyorlar, müzikler çalıyorlar. Bu ne? Ne? Köpek giremez yazmışlar, üstüne benim resmimi asmışlar. Bana köpek diye olabilir mi? Mahmut bu keriz gidince köyde çiçekler açtı. Güneş doğdu la. Güneş mi nereden? Yiyecek yemek bulamazken barbekü yapıyorlar, mangal yapıyorlar. Mahmut etler nasıl pişireyim?
Üzerimi aradıkları için yanımda hiçbir eşya Gördüğünüz gibi köyde
getiremedim. kötülük almış başını gitmiş. Aman Allah'ım, evlerden ırak. Ben bu köyde beş dakika daha duramam, herkes kötülük işliyor. Bu köyde hani soyguncular, hani seri katiller?
Köyümüzde öyle kötü insanlar olmaz.
Benim bünyem bu kadar demokrasiyi kaldırmaz, sanatı kaldırmaz. Gidiyorum.
Hepinizin de işini bitireceğim. Bunların hepsi de yalan söylüyor.
Bir paranın ucunu görsünler. Görün bakalım neler yapıyorlar.
Dedemin sahte para makinesi
yanımızda. Elimizdeki son az kağıt ve mürekkeple
para basacağız. Dedemin ürettiği sahte paraları kimse aslından Benim dedem kalpazanlar Dedemde
ayırt edemez. kralı. Onu söyledim mi size? her türlü hayırlı, namuslu iş bulunur. Biz bu hallere düşecek. Şu kağıttan biraz yesem.
Şimdi hazırsanız bu paralardan
bir tane zırh yapacağım kendime. Burada.
İşte bu.
Alalım.
Şimdi bu zırhla köye
gittiğim zaman herkes yalakam olacak.
Dedem hep böyle.
İnsanlar önce dış görünüşe bakar der.
Önemli olan dış görünüştür evlat.
<laughs> Canım böyle güzel sözleri nereden buluyorsun dede?
Gidelim ve şu köylüleri satın alalım. Hiç merak
etmeyin, bu köyler ciğeri beş para etmez. Karaktersiz insanlar. Parayı gördükleri zaman her şeyi yaparlar. Aa, olamaz bu.
Evet benim.
Şaşırdınız mı yoksa? Mahmut şunun zırhına bak hele la. Oo, adam gibi adam la. Ne? İki kelime etseydim hemen yalakalığa başladınız. Sizi zibidi soytarı karaktersizler. Aslında ben sizin ne kadar iyi bir insan olduğunuzu biliyorum.
Biliyorsunuz
da parayı görünce öyle oldu. O zaman beni köye alıyor musunuz şimdi içeriye? Tabii ki de hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz.
Açın
şu kapıyı da girelim içeriye. Oh, ben geldim. Al bakayım şu paraları, belki fikrin değişir. <laughs> Değişti tabii. Adam gibi adam, yüce insan. Bu kadar karaktersiz olacağınızı beklemiyordum açıkçası ama anlamadım gitti. Oh, karşılama töreni mi hazırladınız? Hiç gerek yoktu la.
Öpecekseniz
öpün, yoksa elimi bırakın la.
Elini falan öpmeyeceğiz.
Niye öpmüyorsun? Bana saygı duymuyor musunuz yoksa?
Seni köyün içerisine bilerek aldık.
Bilerek mi? Niye?
Çünkü
Senin ağzını yüzünü bir güzel patlatacağım. Mahmut ağzını yüzünü kır şunun. Öyle yapmazsınız la. Yalan şaka yapmayın la.
Yapacağım
işte. Gelelim şöyle. Şimdi sen önce şunu al. Bak canım acıdı la, ne vuruyorsun? Bak gözüm morardı. Niye vuruyorsun lan öyle la, bak la. Gözün tam ortasına indireceğim. Şaftım kaydı. Yavaş vursana la. Bak yumruk manyağı yaptın la. Niye öyle vuruyorsun, acıdı la. Mahmut çocuk gibi ağlıyor la koca adam. Mahmut adamın şaftı kaydı la. Annesi görse tanıyamaz. Mahmut orijinal bir çalışma yapmaya çalış. Güzel oldu mu sizce? Çok güzel Mahmut, tipine bak tipine.
Bu sana
bir ders olsun, bir daha da köyümüze yaklaşma. Defol. Adamlar ağzımı yüzümü yamulttular. Şaftım kaydı la.
Bana bunu nasıl
yap? Her şey yapacaktınız da yüzüme ellemeyecektiniz. Ne hale getirdiler.
Dur bakalım sen kimsin?
Dedem bile beni tanımadı. Tanımadın mı dede? Ben torunun, en sevdiğin torunun.
Şimdi hazırsanız bu köyde
iyiliği ve insanlığı tekrar hakim kılmak için köyü ele geçireceğim.
Köyün içerisine görünmez olup saldıracağım. Bana başka bir çare bırakmadılar.
Görünmez olacağım. İçelim şunu.
Tamam der.
Demek bizi köyden kovup sanatla, teknolojiyle, bilimle ilgilenirsiniz.
Şimdi hazırsanız gizlice köyün içine gireceğim.
Burada kimse var mı? Aha, hemen geri kapatacağım.
Beni göremezsiniz. Çok yanlış kişiye bulaştınız. Burada girmek yasak diyor. Köyün yönetim binası olabilir.
Aa, şifreli kapı. Şifre çok zor olmasa gerek. bir iki üç.
Bakalım.
Burada ne var? Aa, köyde şüpheli bir durum yok, tamam. Yok tabi, hiçbiriniz de beni görmediniz. Köyde her şey yolunda, tamam.
Demek yolunda.
Bir de istersen şöyle bak. Ne oluyor la, kim? Aa! Ne oldu, şaşırdın mı yoksa? Sen kimsin la? Beni işte aradığınız adam. Hiç benzemiyorsun la. Benzemiyorum, ağzımı yüzümü kırdınız, ondan benzemiyorum. Köyün elektriği, suyu ve doğalgazı.
Bunların hepsini de keseceğim.
Keselim. Oh. Ne oluyor la, sular kesildi, banyoda köpüklü kaldım la.
Olamaz.
Elektrikler de kesildi Mahmut. Bunlar ne yapıyor Mahmut'la? Bunlar amma kerizmiş la Mahmut'la gül. Sabahın köründe elinde meşaleyle elektrikler kesildi ya Mahmut'la. Zaten hava aydınlık, bu da gitmiş la, köpüklü köpüklü dışarı çıkmış Mahmut.
Benden dalga
geçtik, aramıza düşmanlık girdi Mahmut.
Gelin bakalım. Önce güvenliklerden kurtulacağım burada. Gelin buraya. Siz de alın.
Şöyle bakın, kola içiyorlar. Kola bir kere dişlerinizi çürütür.
Kaldır
şu afişleri. Bak köpek giremez yazmışlar bir de.
Siz de alın, bebe şebe gibi çocuk parkında mı oynuyorsunuz la?
Sen de al.
Görünme de köyü ele geçirdik.
Bu köyü tekrardan
iyilik ve insanlık yuvası haline getireceğiz. Yeni vatandaşlara haber verdim bile, birazdan gelirler. Bakalım. Aa, işte buradalar.
Herkesin işini bitireceğim.
Aa, işte örnek bir vatandaş. Köyümüze hoş geldiniz. Mutlu yaşamlar dileriz. Oh, işte hapis kaçağı bir mahkum.
Sonunda
tekrardan her şey normale döndü.
Evet, ben troll. Bugün köyler bizi köyden kovdu. Dedemle birlikte köyü tekrardan ele geçirdik. Dedemle birlikte bu köyü
iyilikle, adaletle, namuslu bir şekilde böyle yönetmemizi istiyorsanız
yorumlara bir yazın. Eğer yalan söylemeyi bırakıp
gerçekten iyi insanlar olmamızı istiyorsanız yorumlara iki yazın. Umarım video size gitmiştir. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.
Görüşmek üzere, hoşça kalın, bay bay.
Evet arkadaşlar, video bitti. Ekranın sağına ve soluna bir tane video çıktı. İzlemediyseniz üstüne tıklayarak o videoları izleyebilirsiniz.